Esselamu Aleyküm. Bu akşam İstanbul'da, İstanbul'dayım. Sofi kardeşlerim ziyaretime geldi. Oradan Sofi'ye geldi. Sofi'yle birlikte çok mutluyum. Hasan Sofi'ye sohbet edip bize yapacağız.
İnşallah Seyyidim.
İnşallah.
İnşallah. <clears throat> Bir gün biz Yarbay'la beraberdik Seyyidim.
Evet.
Kendisiyle çok hukukumuz oldu. Yarbayımla beraber. Kaddesallahu sırrı aliye. Kendisiyle çok diyalogumuz, muhabbetimiz, hasbihalimiz oldu. En son bir gün kendisiyle Yuşa Aleyhisselam, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin kabri şeriflerinde karşılaştık. Yanında da daha geçmişten Ramazan abimiz tanır. Ümraniye'den Ramazan abimiz var. Sofi Ramazan abimiz. Kendisi de burada zaten. Ondan sonra onların da e, arkadaşları, onların dergahının e, güzel insanlarından bir tanesi. Onlarla beraberdik Seyyidim. Dedi Hasan dedi, Yarbayıma dedi, kaside oku dedi.
Evet.
Yarbayıma dedi, kaside oku dedi. Ondan sonra biz kaside okuduk Seyyidim.
Evet.
Yarbayıma kaside okuduk. Yarbayım dedi gelince dedi, sen dedi kaside okursun dedi.
Evet. Evet.
Bir kaside okuduk yarbayımıza elhamdülillah.
Evet.
Ondan sonra şey okuduk biz. Bir tane kaside okuduk.
Evet.
Kasidemizi okuyalım Seyyidim. Gavs-i sani menzilde oy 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 oy, şanı şöhreti dilde sultanım aman, şanı şöhreti dilde sultanım aman. Sultan oğlu sultandır oy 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 oy, her tarafı nurdandır sultanım aman.
Her tarafı nurdandır sultanım aman. Bir ay doğdu menzilden, oy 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 oy. Ona gelir her dilden sultanım aman.
Ay.
Ona gelir her dilden sultanım aman. Varılacak menzildir, oy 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 oy. Çünkü iman merkezi sultanım aman. Çünkü iman merkezi sultanım aman. Davet eder herkesi, oy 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 oy. Kürdü Lazı Çerkezi sultanım aman. Kürdü Lazı Çerkezi sultanım aman. Gavsımın malı onda, oy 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 oy. Arama onda bunda sultanım aman. Arama onda bunda sultanım aman.
Sultanım aman.
Elinde nuru kılıcı, oy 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 oy. Arşa çıkar bir ucu sultanım aman. Arşa çıkar bir ucu sultanım aman. Dünya onun elinde, oy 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 oy. Bir çöp gibi kürdandır sultanım aman. Bir çöp gibi kürdandır sultanım aman.
Oo.
Ondan sonra.